Gönüllerin Sultanı Hazreti Mevlana, Rablerinin huzurunda tek tek hesap veren kulların durumunu bizlere şöyle tasvir ediyor. Bir isyankar kul hesap vermek için Rabbinin huzurunda durur. Kul her şeyden el etek çekip dünyayı ardına bıraktığını ifade etmek için tekbir alıp ellerini Rabbinin önünde namazda bağlar gibi bağlıyor. Rabbimiz kelamında buyuruyor ya, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra o gün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Bu ayetin gereğince başlıyor kulun hesaba çekmeye. Kul kıyamdayken Allah'ın huzurunda muhasebe edildiği şuuruyla iki büklüm oluyor. Yaptıklarından ötürü rüküye varıyor. Mahcubiyetinden huzurda ayakta durmaya takati kalmadığından Subhane Rabbiyel Azim diyerek Allah'ı tesbih ve tazim ediyor. Sonra Hak Teala o kula başını kaldır da sorulan sorulara cevap ver diye sesleniyor. Kul mahcup bir halde başını kaldırıyor, doğruluyor. Fakat fazla dayanamadan utancından yüzüstü secdeye kapanıyor. Rabbi emrini yineliyor. O bir kez daha utanarak başını kaldırıyor ama yine fazla dayanamadan yere ikinci secdesini yapıyor. Cenab-ı Hak ona başını son kez kaldırmasını ve nimetlerin hesabını vermesini istiyor. Allah'ın huzurunda hesap vermekten artık mecale kalmamış, ayakta duracak gücü de tükenmiştir. Bu sebeple ayağa kalkamıyor ve dizleri üzere öylece kalıyor. Kendisinden hesap beklenen kul diyecek hiçbir şeyi olmadığından yüzünü sağa çevirip hesabını vermiş nimetler içerisindeki cennetteki kullara ve sola çevirip azaplar içerisindeki cehennemliklere bakıyor. Çaresizlik içinde ellerini kaldırıp şefaat veya rahmet edilmeyi ağlayarak temenni etmeye başlıyor. Bu durumu bizler de kendimize uyarlamamız gerekirse, diyelim ki bir lokantaya gittiniz, yemeğinizi yediniz, kalktınız, tam hesap vereceksiniz. Elinizi cebinize bir dattınız ki cüzdanınız cebinizde değil. O anki mahcubiyetinizi bir düşünün. Emin olun ki o anki mahcubiyet, Rabbimizin huzurunda hesap verememe mahcubiyetinden okyanusta bir damla gibidir. Rabbim cümlemizi huzurunda hesabını kolay veren kullarından eylesin.